Merhaba arkadaşlar, bu seferle birlikte shorts videolarımda karşıma çıkan videoları 10 üzerinden puanlayacağız. 3 tane video izleyeceğiz ve bu 3 videolardan en çok beğendiğinizi yoruma yazacaksınız. Ben de en sevdiğim videoyu sizlerle birlikte paylaşacağım. O zaman ilk ile başlıyoruz.
수 있을까 다시 스쳐 지나가 버린 운명 앞에 서 있어. 잊지 못할 꿈이었을까. 우리 멀어지는 너에게 전하지 못했어 한 번도 날 사랑해. 내 깊은 마음속 Don't let me cry.
Duygulandım. Söyleyeyim, duygulandım arkadaşlar. Yani vurmaya kıyamadı, o ona bıçakladı. Bence burada duygulanacak bir şey var. Ben duygulandım, akrep burcuyum. Neyse, devam edelim. Öbür videomuza geçtik. Arkadaşlar bu arkadaşımız da bizim gibi değil de benim gibi şeyden çekmiş, adını unuttum. Şu anda çektiğimizde zaten bilirsiniz, şundan. Oradan çekmiş. Bu arada şunu da söylemek istiyorum ki bu videolarımızda kanalım, yani size seyrettiğim videoların sahipleri yorumlara siz de yazın. Ve ben bu üç videoya like atacağım. Onların videosuna like atmış olacağım. O zaman devam edelim. Hatta sizin gözünüzün önünde atacağım.
Kızı, Çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım şu dağın başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz kızı.
Evet arkadaşlar, ben de bunun tam tamına arkasında duruyorum. Kesinlikle alamazlar. Ben de bunları sizin gözünüzün önünde beğeneyim. Ve beğendim. Abone de olun.
Kızı Çeçen.
Abone de oldum arkadaşlar. O zaman ben sizlere en sevdiğim videomu söyleyeyim. Benimki bu oldu arkadaşlar. Ne de olsa vatanımızı anlatan bir video oldu. Bence ben ikisinin arasında ilk bununla bunun arasına gittim ama bu vatanımızla ilgili olduğundan dolayı ben bunu seçtim. Sizin beğenilerinizi de abone olup beğenmeyi unutmayın. Beğenilerinizi demişim, çok özür dilerim. Yorumlarınızı da yorumda atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.